Hanımlar beyler, Call of Duty Modern Warfare'i nasıl bilirdiniz? Task Force 141 ya da Bravo 6 Going Dark, Captain Price, evladı gibi gördüğü Soap, diğer tarafta her elinden her iş gelen tam bir yardımcı Gaz, öbür tarafta maskesi, karizması, soğukkanlılığı ve sessizliğiyle her işi halleden Ghost. Tam güvenilir adam. Bunların arasındaki bağlar, kötü kötü adam Makarov, yediği boklar, hikayeyi hem iyilerin gözünden hem kötülerin gözünden oynayıp kararı size bırakan, onlarca epik savaş sahnesi içeren, duygusallıkta bu adam benim babam dedirten Modern Warfare. İşte onların hiçbiri bu oyunda yok maalesef.
Available November 10th.
Oyunun fiyatı duyurulduğunda ki 2000 lira, zaten hepimiz bir gerildik. Ben hatta videolar, shortslar yaptım. Modern Warfare 3'ü sadece zenginler oynayabilecek diye ve beklemeye koyulduk. Ki zaman yaklaştıkça Activision beni çağırdı Amerika'ya. Gel Los Angeles'ta biz sana bir Modern Warfare 3 multiplayer'ını oynatalım, bir Warzone oynatalım. Dedim eyvallah. Atladık, Amerika'ya gittik. Güzel ortam, videolar, yayınlar yaptık. Ve gerçekten Modern Warfare 3'ün multiplayer'ını oynadık. Yeni Warzone'u oynadık. Verdansk'a dönüşü gördük. Onlar iyi hoştu. Zaten Call of Duty multiplayer tarafında hep güçlüydü ve dünyada, özellikle batıda yılda sadece iki oyun alan insanlar var. FIFA alır ve Call of Duty alır. Bunda multiplayer oynar, bunu Warzone oynar, deliler gibi multiplayer modu oynar ki oralarda gelişmeleri yapmışlar. Ben detayları anlatırım size sonunda. Ama benim için, bizim için, bu kanal için önemli olan tabii ki hikaye modu. Ve eğer hikayesi için bu oyuna 2000 lira vermeyi düşünüyorsanız kesinlikle vermeyin. Sakın vermeyin. Yani hemen açıklamada bütün oyunu bitirdiğim yayın var. Bölüm bölüm ayarladım. İster bir anda, isterseniz parça parça, isterseniz ilginizi çeken yerleri izleyip geçin. Sonra da bana teşekkür edersiniz. Neden? Öncelikle sizi bir 10 sene öncesine götürün. Bu videoda herhangi bir spoiler olmayacak. Karakterlerden, mekanlardan bahsedeceğiz tabii ki. Ama hani olayı daha iyi anlayabilmek için, hayal kırıklığını daha iyi anlayabilmek için önce sizi bir orijinal üçlemeye 10 sene öncesine götürüyorum.
Yuri! Grab him! We have to move now!
Remember, no Russian.
Adım gibi eminim bu sahneleri gördüğünüzde aga be, vay be, ulan Price be, babam be dediğinizi, böyle hissettiğinizi biliyorum. Çünkü ben de aynısını hissediyorum. Zaten orijinal Modern Warfare'in bize kattığı buydu. O Task Force 141'i bizden biri gibi, onlarla bağ kurabileceğimiz, duygusal anlamda yakın hissedebileceğimiz karakterler olarak hani bize sunmalarıydı. Activision aynı Activision, Treyarch aynı, Sledgehammer aynı ama bu defa bir şeyler farklı. Evet, orijinal üçleme ilk geldiğinde iyi başladı, hoş başladı ama ikinci oyunla ivmeyi düşürdü. Üçüncü oyun, yani bu son oyunla yerle bir etti. Hani remake'i, rebootlanmasını anlayabilirim çünkü böyle serilerin tabii ki yeni nesillere de, yeni nesil grafiklerle, yeni nesil oyunculara ulaşması lazım ve tabii ki hikayede değişiklikler olacak ki hakikaten büyük değişiklikler var. Baya baya değişiklikler var. Ama sorun şu. Yani Soap'la Price'ın arasındaki o baba oğul ilişkisi ya da işte Gaz'le gerçi benim çok bir bağım yoktu ama sevenleriniz vardır. Ghost'la bizim aramızdaki o vay soğuk delikanlı abimiz ilişkisi. Bunların hepsi yavaş yavaş kayboldu ve bu üçüncü oyunla beraber yok oldu. Oyun evet çok güzel gözüküyor. Görsellik müthiş, zaten hep öyleydi. Oyun çok güçlü başlıyor ama oyunda ilerledikçe artık o bağları kaybettiğiniz için, oynadığınız karakterlere karşı bir şey hissedemediğiniz için ya hadi bitse de gitsin de işimize bakalım moduna dönüyorsunuz. Bunun tabii ki başlıca sebebi single player'ın hikaye modunun tamamen değişmiş olması. Modern Warfare'likten çıkması. Eskiden neydi? 4-5 saat, 5-6 saat bir oyun deneyimi yaşıyorduk ve biz aslında 5-6 saatlik bir film yaşıyorduk. Kendi içinde başlayıp biten, adrenalin sürekli yükseldiği ve o duygusallığın hep etki ettiği. Bunda öyle bir şey yok. Çünkü bunda Call of Duty Modern Warfare görevleri yok. Evet, girişi kuvvetli. Evet, 14 bölüm içinde 4-5 tanesi ha ben Call of Duty oynattırıyor mu oynuyorum hissettiriyor. Kalanlar facia.
Aman Allah'ım, facia yani. Hikaye ikinci oyunun devamı zaten. Baş götümüz artık Makarov, bizimkiler onun peşinde. Olaylar gene bir Urzikistan'a gidip geliyor. Urzikistan dediğinde aslında günümüz Afganistan'ı. Vaktinde Amerika, CIA işin içine dahil olmuş. Sonra Ruslar orada kontrolü sağlamaya çalışıyor. İşte Özgürlük Ordusu Farah'la onlara karşı mücadele ediyor. Bu sırada tabii Amerikan destekli mücadele ediyor. Tanıdık geliyor mu? Bu peşmerge olayları, Orta Doğu, çöl vesaire. Bir günümüz Afganistan'ı zaten kimsenin de umurunda değil. Yani o tarafta geçen hikaye kimsenin umurunda değil. Asıl sıkıntı şu. Oyun mesela ilk bölümüyle çok güçlü başlıyor. Dediğim gibi spoiler yok, rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Ama sonrasında daha ikinci bölümden bir anda böyle saçma bir şey atıyor. Yarı açık bir Warzone haritasına atıyor seni. Bir harita var. Üç köşesinde bir şey var. Git onu patlat, onu patlat, bunu patlat, sonra ortaya gel. Bunu yaparken de drop kutuları var. Ne bileyim, garip garip renkli şey silahlar var. Yani tabii ki Call of Duty'de düşman silahlarını alıyoruz. Yeri geldiğinde sandıkları açıp kendimize yeni silahlar ediniyoruz falan. Ama abi sen niye Warzone kasasını oraya koyuyorsun? Ve ben neden drop alabiliyorum? Drop'tan silah aldın, altın silah aldın, herkesi taradın taradın, bitirdin. Ara sahne girdi. Tekrar başka bir açık dünyaya atıyor. Bu defa işte üç köşede yok bir şeyi hackle, yok bir şeyi patlat, yok işte nükleer silonun kapağını kapat, yok damda bilmem ne bomba varmış, onu patlat ya da yok et. Abi hikaye nerede? Bizim karakterler nerede? Hani o senaryo nerede? O gergin ortam nerede ya? Sen niye bana bir haritada oradan oraya koşturup herkesi öldürtüp bir şeyler patlatıp sonra hadi bir sonraki bölüme diyorsun? Ya bunu yap, bunu hep yapıyordu. Bölüm bölüm herkesi öldürüp ilerliyorduk. Ama o sırada bize sen bir deneyim yaşattırıyordun. E sen o deneyimi alırsan, bana yalandan Warzone oynatırsan ben ne anladım bu işten? Niye böyle bir şey yapayım? 14 bölüm var. Dediğim gibi bunların içinde gerçekten etkileyici ama o da çok kısa anlar. Vay dedirten çok çok kısa anlar dışında oyunun %60'ı açık dünyada birilerini öldür, drop al ve devam et. Bunu da işte kısa ara sahnelerle birbirlerine bağlamaya çalışıyorlar ve o ara sahnelerinde biliyorsunuz Call of Duty serisini, yani Modern Warfare'i %60'ı briefing, %30'u 40'ı da karakterler arasındaki diyaloglar derken bir bakıyorsun onu yaptın, bunu yaptın, hikaye bitti. Ne yaptık hikayede? Hiçbir şey. Oyun bitti. Kimi öldürdük? Kim kaldı geride? Kimseyle bağ kuramadık ki. Bir karakterle doğru düzgün ilerleme, oynama, onunla tekrar eskisi gibi bütünleşme şansı da bulamadık.
Baba biz ne yaptık? Biz 4 saat 5 saat boyunca boş boş ateş etmek dışında ne yaptık? Karakter özelinde konuşayım diyeceğim. Lan yok. Yok hükmünde. Yani oyunda zaten Soap, Gas ve Ghost yok. Yani yarı açık dünyada işte minik çakma Warzone görevlerini atıyor. Price'a bakıyorsun. Price'ın o babacanlığı gitmiş. Dümdüz emir veren bir lidere dönüşmüş. Sen benle gel, sen burada kal, sen şöyle yap. Kötü adam Makarov. Makarov'a bir haller olmuş. Makarov TikTok Makarov olmuş. Böyle böyle suratına it, it.
I'll handle Makarov. You clear a path.
Tamam biliyorum reis. Reis biliyorum. Ağzına sıçtım. Yat lan yere. Yat köpek. Dur pistol.
Got Makarov.
Reis biliyorum.
Move up.
Biliyorum reis.
Secure the area, Sergeant.
Reis biliyorum.
Let's get to exfil.
Kes lan. Sen it. Tamam.
I'll handle Makarov. You clear a path.
Tamam reis. Son bir defa ağzına suratına sıçtığım götoş. Zaten Z kuşağı beğensin diye de böyle gençleştirmişler bunu.
Makarov, move up.
Barbie'nin Ken'i gibi bir şey yapmışlar. Reis halledebilecek mi?
Make sure it's clear up ahead. Move.
Tamam.
I'll handle Makarov.
Kodum.
You clear a path.
Tamam. Tamam reis. Tamam. Yani o önceki oyundaki o No Russian bölümünde hani gözünde kötülüğü, pisliği gördüğün adam, hani bu minik bir spoiler ama kritik değil. Hikayenin bir yerinde denk geliyorsun. Herifin kafasına kafasına vuruyorsun böyle tık tık duruyor. He he acımadı ki, bir şey olmadı ki. Benim planlarım her türlü yürür falan böyle. Affedersin yavşak yavşak. Oğlum sen kötüsün. Sen kötü karakterdin. Lan sen şerefsizdin hani. Yavşak ve karaktersiz değildin. Sen kötü, alçak, şerefsiz, gözünü kan bürümüş pislik bir adamdın. Niye böyle bir şeye dönüştün? Özgürlük savaşçısı Farah. Ay çok da umurumuzdaydı yani. Afgan'ın özgürlük savaşçısını ben ne yapayım? Yani yok, akılda kalan bir an yok, bir karakter yok. Var olan güçlü karakterler o şeylerinden arındırılmış, dümdüz oduna dönüşmüşler ya. Ya bu ne ya? Bu ne? Tamam görseller inanılmaz. Karlı tundralar güzel, ormanlar güzel, sisli ormanlar, işte çöller güzel, kapalı mekanlar müthiş, yağmur güzel, güneş güzel, gün doğumu, gün batımı güzel, tepeden uçakla bakıp adam avlamak güzel. Onlarda hiçbir sorun yok. Diğer tarafta vuruş hissi harika. Zaten Call of Duty'yi Call of Duty yapan şey o tok hani sizi tatmin eden vuruş hissidir. Vurduğunuzda gerçekten o headshot attığınızda ya da birini yaraladığınızda gelen, onlarda hiçbir sorun yok. Ama bunun hikayeyle bir alakası yok. Bunun yanında sen atmosferi, karakteri, bölümleri, narratifi koymazsan kim ne yapsın? Ha kim ne yapsın? Multiplayer oynasın. Çünkü multiplayer moduna büyük geliştirmeler yapmışlar. Diğer tarafta zombi modunu uzun zaman sonra geri getiriyorlar. Buralarda da gelişmeler yapmışlar. Ama dediğim gibi oyunun hikaye modunu bitirdiğinizde mimik oynamayacak. Kendinizi zorlamanız lazım hani.
Ya gerçekten ha evet bak böyleymiş, ha bak böyle oldu, iyi oldu falan demeniz lazım. Hayır. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey değil ya. Call of Duty böyle bir şey değil. En azından hikaye modu böyle bir şey değildi. Evet, daha kötü hikayelere sahip genel Call of Duty serisinde oyunlar oldu. Ama Modern Warfare'de bunu yapamazsın ve üzücü olan da hani bu reboot serisinde bir fena değildi. İyi bir başlangıç. İkide tempoyu düşürdüler. Üçte yok ettiler. E sen bunun ucunu açık bıraktın. Dördü yapsan kim ne oynayacak, kim ne yapacak yani? Yazık. Yazık. Eğer dediğim gibi hani aklınızda hikaye varsa ben 2000 lira verip bu oyunun senaryosunu, hikayesini merak ediyorum. Vay benim Captain Price'ım, vay benim Soap'um diyorsanız, Soap MacTavish'im diyorsanız demeyin. Demeyin, geçin ha. Multiplayer oynuyorsanız gelin onu konuşalım. O tamam. Doğruya doğru. Şimdi Amerika'da Modern Warfare 3'ü oynadığımda tabii ki keyif aldım. Çünkü ben Call of Duty multiplayer'ını da seven biriyim. Ve gerçekten ilk oyundan hani orijinal legacy haritaları getirmişler. Harita sayısı bu defa çok fazla. Hatta en çok haritayla çıkan Call of Duty olacak. Ve eskiden çok tutulan perkleri getirmişler ki streakler gelmiş. Hani çeşitlendirmişler, hem orijinal oyunculara hem yeni gelecek oyunculara güzel bir denge kurmuşlar. Oyun zaten keyifli. Multiplayer'da keyifli. Hani dolayısıyla siz de o multiplayer'ı için, o rekabeti için seviyorsanız sizin için bir sorun yok. Hatta uzun zaman sonra zombiyi de getirdiler ve zombi modunda bu defa bir hikaye var böyle, nasıl söyleyeyim, kendi içinde bölgelere, çevrelere ayrılmış, zorluk seviyelerine ayrılmış. Yani giriyorsun ama hemen sonuna kadar gidemiyorsun. Belli bir noktaya kadar kendini geliştirmen gerekiyor. Eskisi gibi hani bir haritada oradan oraya koştum değil. Kocaman bir haritada bayağı böyle yarım saatinizi, bir saatinizi bilmiyorum vererek ilerleyebileceğiniz bir hikaye moduna dönmüş aslında zombi modu. Ki ben de bunu deneyeceğim. Gayet de keyif alacağımı düşünüyorum. Dolayısıyla işin multiplayer ve zombi tarafındaysanız hiçbir sorun yok. Gayet keyifli oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi işin hikaye tarafındaysanız büyük hayal kırıklığı. Yani çok büyük hayal kırıklığı ulan. Hani lan çok üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm. Zaten 2000 lira hani birçoğunuz alıp oynayamayacaktınız. Bari şey olsaydı eski oyunlardaki gibi. Hani 2000 lirayı verdik ama öf be hani 5 saat oynadık ama ne 5 saatti be arkadaş diyebilseydik. Diyemedik. Normalde bu videonun formatı işte Call of Duty 2000 lira eder mi? Spider-Man 1500 lira eder mi? Alan Wake 2 900 lira eder mi tadında hem oyunu değerlendirdiğimiz hem de fiyat performans olarak sizlere önereceğim ya da öneremeyeceğim videolar olacaktı. Zaten öyle de Call of Duty Modern Warfare 3'ün hali o kadar ortadaki, hayal kırıklığı o kadar ortadaki, en başından tam elinden başından belliydi. Ama daha Alan Wake'lerimiz, Spider-Man'lerimiz ve benim hani oynayıp sizlere önereceğim ya da biraz bekleyin diyeceğim birçok oyunla karşınızda olacağım. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi, değilseniz abone olmayı unutmayın. Oynadıysanız ya da izlediyseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Esen kalın.